İyi akşamlar. Evet. Aslında çok üzgünüz. Oyunun ilk yarısında, ikinci yarısında tamamen olumlu ve maça hükmeden, pozisyonları bulan, pozisyon vermeyen tamamen bizdik. Aşağı yukarı hafta boyunca çalıştığımız bütün her şeyi sahanın içerisinde yaptığımızı düşünüyoruz. Nasıl pozisyonlar bulabilirdik? Onun çalışmalarını sürekli yapmıştık ki bu şekilde de ciddi anlamda pozisyonlar bulduk. Çünkü Beşiktaş'ın biraz daha önde oynayacağını biliyorduk. Arkalara atılacak toplarda ciddi anlamda kontra yakalayacağımızı ve hızlı hücumlarla mutlaka pozisyon yakalayacağımızı biliyorduk. Ki böyle de oldu. Ama ilk yarı özellikle maalesef iki oyuncumuzun değişikliği biraz ritmimizi bozdu diyebilirim. Ona rağmen ilk yarıyı ciddi anlamda iyi oynadık. İkinci yarı mecburen iki oyuncu değişikliğinde bir 5 dakika, 10 dakika belki oyuna kötü başladık diyebilirim. Ama özellikle son 25 dakikayı ciddi anlamda oyunu force ettiğimizi düşünüyoruz. Yani 8-9 tane belki maçta pozisyon var. Bunun 7-8 tanesini aşağı yukarı herhalde biz yakaladık. Ama işte o yakaladığım pozisyonlarda finali doğru yapmak gerekiyor. Bu anlamda oyuncularımız maalesef üzgün ama beceriksizce bir durum söz konusuydu. Tabii ki üzgünüz. Yani belki bu maçta berabere kalsam bile çok üzüleceğim bir maçtı ki sonuç itibariyle dönüp baktığında puan da alamıyorsun. Oyunun hakkı bu değildi diyebilirim. Bu anlamda üzgünüz ama oyuncularımın sahada göstermiş olduğu bu üstün gayretten ve mücadeleden dolayı onları yürekten tebrik ediyorum. Yani tabii o Sergen Hoca'nın bakış açısı, saygı duyarım, bir şey diyemem ama sahanın içerisinde neler olup bittiğini çok net görebiliyorum ben. Dolayısıyla dediğiniz gibi maçta 8 ya da 9 tane pozisyon var. Bunun 7 ya da 8 tanesi bize ait. Beşiktaş sadece duran top ve korner, herhalde bir tane korner kullandı, 6-7 tane duran top kullandı. Bunun dışında bizi çok ciddi anlamda pozisyon verdiğimizi düşünmüyorum. Tam tersi bizim de yakaladığımız özellikle ilk yarı kontra anlamında ve ikinci yarı baskılı oyunumuzda yakaladığımız belli pozisyonlarımız var. Dolayısıyla böyle bir maç oldu aslında. Ben aslında bir de gol pozisyonuna gelmek istiyorum. Hani öyle mi? Şimdi gol pozisyonunda kurallar mı değişti ben mi bilmiyorum. Şimdi avantajın avantajı olur mu diye bir soru sormak istiyorum.
Normalde el var, evet. Hakem sonra avantajı gösterdi. Oyuncuda da hiç ne fiziksel olarak ne de otokontrolünde hiçbir problem yoktu. Tekrar pası veren oyuncu. Gayet rahat bir şekilde tekrar pası vermeye denedi ama hakem orada pardon doğru pas vermedi diye oyunu tekrar durdurup gol yememize sebep oldu. Bu anlamda dördüncü hakemle de bu anlamda çok diyaloğa girdim. Hani neden böyle bir karar verdi? Hakemin kararı dedi. Yani avantajın avantajı mı olur? Hadi onu da geçtik. Faul nerede oluyor? 50 defa uyardım yan hakemi, en az 10 metre önde oldu. Dolayısıyla hani hakemler sahanın içerisinde neler oluyor, neler bitiyor, bunlara dikkat etmesi gerekiyor. İkinci yarıyı yatarak bitirdiler diyebilirim. 5-6 defa. Ama uzatmaya bakıyorsun 6 dakika. Ya zaten herhalde bir 8-10 tane oyuncu değişti. Kaleci yattı, kalkmadı. Oyuncu yattı, kalkmadı. Kaleci her avut atışını ya da her duran topu en az 20-30 saniyede oyuna soktu. Dolayısıyla hani neresinden bakarsanız bakın şaşkın bir şekilde ben dördüncü hakemle sürekli yani hocam hani dedim hani olaya biraz müdahale edin. Ben hakkım olmayan bir şey istemiyorum. Sahanın içerisinde adil olmak lazım diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani kötü niyetli olduklarını da düşünmek istemiyorum. Ama futbolun içerisinde iki takımın mücadelesinde diğer formayı giyen ayrı renkteki bu dört tane hakem arkadaşlarımızın bu işlere biraz daha dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuç itibariyle biz şu anda gece gündüz çalışıyoruz. Bu takımı kurtarmak için uğraşıyoruz. Bu emeklerin bu kadar basit bir şekilde elimizden alınmasına da insan gerçekten ciddi anlamda üzülüyor yani. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi akşamlar. Öyle mi? Eyvallah. Ya gerçekten anlaşılır bir şey değil. Yani şeyin avantajın avantajım olur. Hala oradayım. Bilmiyorum ya. Yapacak bir şey yok.